Seçim güvenliği meselesi son günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve lideri Kılıçdaroğlu'nun en önde bulduğu gündemlerden bir tanesi. Sadat baskını ve ardından yapılan açıklamalar ve bugün partililere seslenirkenki ifadeleri bize bunu fazlasıyla gösteriyor. Az önce bir zam haberini paylaşacağımı söylemiştim. Gene akaryakıta. Akaryakıt olunca insanın içi biraz daha acıyor değerli izleyenler. Bunu ben daha önceki yayınlarımda da söylemiştim. Aracınızın olup olmaması önemli değil akaryakıtın artması, zamlanmasından etkilenmeniz için. Çünkü akaryakıt artınca aklınıza ne geliyorsa, aklınıza ne geliyorsa her şeye de sırasıyla silsile halinde zam geliyor. Benzine büyük bir zam bekleniyor. on dokuz Mayıs Perşembe, yani yarın gün itibaren geçerli olmak üzere benzine bir lira üç kuruş zam gelmesi bekleniyor. Daha önceleri dedim ya on beş kuruş, on sekiz kuruş, yirmi bir kuruş şeklinde zamlar geliyordu. Şimdi artık bir liranın altında zam neredeyse yok. Bu zammın ardından benzinin litresi İstanbul'da yirmi üç lira seksen beş kuruş, Ankara'da yirmi üç lira doksan altı kuruş ve İzmir'de de yirmi üç lira doksan yedi kuruşa yükselecek değerli izleyenler. Hepimize tekrar geçmiş olsun diyelim. Bunun ardından söyleyebilecek çok fazla bir şey yok maalesef.